Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için pide tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker, bir paket kuru mayayı alıyorum. Maya aktifleşene kadar karıştırıyorum. Birkaç dakika boyunca bu şekilde karıştırdım. Maya aktifleşti. Ardından bir tane yumurtanın sarısını üzerine, akını da yoğurma kabına alıyorum. Ardından kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Her zaman belirttiğim gibi bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Sizlerin de gördüğü gibi yumuşak, ele yapışan bir hamur elde ettim. Ardından üzerini bir kapak yardımıyla kapatıyorum. Üzerini temiz bir bezle kapattıktan sonra oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandı. Üzerindeki bezi ve kapağı alıyorum. Ardından elimle hamurun havasını alıyorum. Tezgahın üzerine bir miktar un serpip hamuru tezgahın üzerine alıyorum ve tezgahın üzerinde toparlıyorum. Toparladıktan sonra iki eşit parçaya ayırıyorum ve tekrar bezeler haline getiriyorum.
Bezelerin ikisinin de eşit olmasına özen gösterelim. Ardından bir borcamın içerisine bir miktar un serpiyorum. Bezeleri borcamın içerisine alıyorum. Üzerini kapatıyorum. on beş dakika boyunca bu şekilde tekrar bekletiyorum. on beş dakikanın ardından bir tane bezeyi alıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine. Orada parmak uçlarımla bastırarak tekrar beze haline getiriyorum. Her tarafın eşit olması için parmak uçlarımla açtım. Sağını solunu toparladıktan sonra yağdan yardım alarak şekil veriyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ardından diğer bezeyi de aynı şekilde tepsinin içerisine alıyorum ve elimle açmaya devam ediyorum. Tekrar aynı şekilde onu da sağını solunu güzelce toparladıktan sonra yağdan yardım alarak şeklini veriyorum. Şeklini verdikten sonra üzeri için ayırdığım bir tane yumurta sarısını bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. iki yüz derecedeki ısıtılmış fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Ben üzerine susam ve çörek otu serpiştirdim. Dilerseniz sade çörek otu ya da susam da serpiştirebilirsiniz. Pideler fırından çıktı. Gerçekten de muhteşem oldu. Nar gibi kızardı. İlk sıcağı gitmesi için on beş dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum üzerini kapatıp. on beş dakikanın ardından ilk sıcağı gittikten sonra üzerindeki bezi kaldırıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi altı üstü nar gibi kızardı. Sizlerin de gördüğü gibi yumuşacık, muhteşem bir pide oldu. Ben sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum.
Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten çok güzel bir pide oldu. Hiçbir şekilde hamurlanma falan olmadı. Altı üstü nar gibi kızardı. Şöyle bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Ramazan ayında artık pidelerimizi kendimiz yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten de muhteşem oldu. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.